Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neler yapıyoruz? Daha doğrusu ne yapıyoruz? Arkadaşlar Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar size hiç lafı uzatmadan ben bir şey yaptım. Bir şey düşündüm. Onu hemen size açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bugün neden Roblox'ta şey atmadım? Çünkü arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Ben artık hafta sonları sadece Stumble Guys oynuyorum. Niye? Çünkü yani derslerim var. Sabahları kitap falan okuyorum. Arkadaşlarımla falan oynuyorum. O yüzden şey yapıyorum. Arkadaşlar hiç lafı uzatmadan buradan geliyorum. Ücretsizimizi açıyoruz. Bu arada bir önceki bölümde yeni karakter olarak Şövalye mi Kara Şövalye çıktı arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Yani. Evet açtık şu an. Ne geliyor? Çok güzel bir şey gelir. Evet. Beş jeton. Ay arkadaşlar yine Louis Baller geldi. Arkadaşlar sonra burada otuz beşe falan bunlar var arkadaşlar. Ben bunları yapacağım bu arada. Arkadaşlar o zaman ben hemen buradan açıyorum. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar açıyoruz. Açtık şu an. Evet. Ne geliyor? Çok güzel bir şey gelir yine. Çok güzel, çok güzel. Hadi. beş jeton iyi. Adamsın oyun sen. Arkadaşlar beş jetonumuz daha oldu. Daha çevirebiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu hemen çevirmeyeceğim. Ya da çevireyim arkadaşlar. Şunlardan bir kurtularım. Sonra geleceğim arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar gittik geldik. Evet geliyor. Allah bir şey güzel bir şey gelir. Oyun lütfen güzel bir şey ver. O jeton. Yes be. Çok mutluyum şu an. O, ve bir tane daha. Ve arkadaşlar ben bir tane daha açıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar görünüm vermesi oranı çok arkadaşlar. Yani yirmi dört ama iyi yani. İnşallah da verir arkadaşlar. Görünüm de işte arkadaşlar oyuncu falan. Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Bana bunlar. Evet döndürdük. İnşallah güzel bir şey gelir. yüz elli elmas. <gasps> Allah ya. Arkadaşlar çok heyecanlandım doğrusu. Arkadaşlar ben bunu da açıp geliyorum. Öptüm, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada ben ben niye yaptım öyle bir şey, öptüm sizi dedim. <gasps> Çok saçmaydı. Evet, inşallah güzel bir şey gelir Allah. İnşallah. Hadi. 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 <gasps> Efsanevi geliyordu. Efsanevi geliyordu. Aa. Allah'ım. Aa, elli elmas olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Buradan sonra ne var? elli elmas. Ben bunu aldıktan sonra ne yapıyorum? Tak. Ve aslında yüz on tanesini daha açayım. Bunu alabilirim. Bu dört gün var. Ben eğer büyük ihtimalle bunu alacağım. Bekleyeceğim yani. Arkadaşlar o zaman ben Kara Şövalye ile maç yapamadım diğer bölüm. O yüzden bu bölüm Kara Şövalye'ye bir maç yapıyoruz ve girdim. İşte şu an girdik. Hadi bismillah diyorum. Evet, otuz kişi geldi arkadaşlar. otuz iki kişi geldi. Çok şükür. Bir şükür oyuna. Ay arkadaşlar daha efsanevi geliyordu ya. Efsanevi gelseydi ağlardım. O kadar sevinirdim ki. Artık yani Stumble Guys videoları çok heyecanlı olmaya başladı yani. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlı olmaya başladı. Diğer bölüm zaten az kaldı, özel geliyordu. Sonra efsanevi geliyordu. Ee, sonra da şey oldu. O yeni oyuncumuz olarak bu geldi. Yani onda öbür günkü videoda hiçbir şey yoktu yani. Abi ben niye düşürdüm? Arkadaşlar tam önümde zaten on altı kişi var yani. Niye gidiyorum ki o zaman? Hop. Abi ben arkadaşlar hile. Abi hayır. Git git git. Hoppa arkadaşlar. İlk turdan eğlenemiyorum. Bana bu arada bir şey olmuş. Allah. Abi arkadaşlar ilk turdan beceremedik. Ama yapacağız, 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 yapacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Keyfini böldük.
Arkadaşlar çok az kalmış. Sonra zaten elli elmas geliyor. Aslında bir gün. Bir gün yani ya dört gün var. Ben bunu bir gün alırım büyük ihtimalle. Yani ben bugün ama çok yirmi beş o kadar çok oynamam lazım. Keşke arkadaşlar Brawl Pass aç, açabilsem. Kaç? bin iki yüz mü? Arkadaşlar çok istiyor. bin iki yüz ne?
Yani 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 de yani. Evet arkadaşlar, bu sefer hep aynı oy oyuncularımla oynuyorum ve itfaiye var. Bir de şunu oynayacağız yeni gelen olarak. Sonra başka ne yeni gelmiş bir de. Başka da hiç kimse yok. Şurada şu var. Bir de ben bunun oynamadıklarımla orada oynayacağım siz sıkılmayın diye. Ben bunu seçtim. Bu niye bu, bu renkse? Böyle ve girdik. İtfaiyeci abimiz bizi kurtaracak inşallah. Huh, çok heyecanlı girdim bu sefer. Umut geldi arkadaşlar. Umut. Arkadaşlar bu arada yorumları hiç kimse yazmıyor. Lütfen yorumlarda yani yazın, bir şeyler yazın diyelim. Yani hiç kimse demiyor yani şu arkadaşınla şu Roblox oyna. Şöyle şöyle oyna. Ee, gel senle Stumble Guys'ı bir birlikte oynayalım. Hiç kimse demiyor yani. Üzülüyorum böyle. Yalnız kal- kalmışım gibi hissediyorum. Allah arkadaşlar. Evet, buraya geçtik rahat çok. Arkadaşlar var ya, final olsaydı ben bu kadar rahat gitmezdim. Sen der demez beni şey oldu yaptı. Arkadaşlar şu önümdeki penguen var ya, o çok iyi ya. Ben onu çok istiyorum. O gelsin, daha bir şey istemiyorum zaten. O destansı herhalde. Arkadaşlar bak işte tam bu gelecekti ya. Şu kırmızı efsanevi gelecekti, gelmedi. Aa, Brezilya bayrağı var arkasında. Ve kalp olarak gitti ve bir kişi o da Eren Eref Eren Efe. Yo Ere, Eren Efe. Eren Efe olarak arkadaşlar doğru. Bir dakika. Evet arkadaşlar, oyun herhalde hata oldu. Eren Efe'nin yanındaki çocuk düşmedi. Eren Efe ondan daha önce gitti ve Eren, Eren Efe on altı on altıncı olarak gitti. Diğer çocuk da girdiği için ikisi de olmadı. Düşmedi. Arkadaşlar ne geliyor? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar bu kaçıncı? Evet. Neyse ki birinci turu geçtik ya. O, ya. Oh! Arkadaşlar benim hatam. Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar ben en iyisi susayım yani. Bir iki dakika konuşmayayım. Çünkü arkadaşlar ben konuştuğumda hiçbir şey yapamıyorum. Bakın şimdi iyi izleyin.
Arkadaşlar internetin var ya ben. Ben bu Türk Telekom'un ta ellerinden öpmeyeyim. Abi üf kastırmayın işte bak. Bak bak bak. Ah ter. Ya arkadaşlar çok donuyor. Bu internetin var ya. Ya hayır ya. Sırf internetin sayesinde yenildik arkadaşlar. Abi ben böyle bir şey görmedim. Aa, arkadaşlar o zaman ben çok kısa çekeceğim. Çünkü internetim yok. Yani bu sefer de çok kısa çekiyorum. O son turumuz olacak herhalde. Çünkü internet iyi değil hatta. Hiç iyi değil arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani bundan yani yarın da Roblox videosu geliyor ve yarın Roblox videosunda yeni araba alıyoruz. Yeni araba alıyoruz. Yeni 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 araba alıyoruz. Yeni araba alıyoruz. Yeni araba alıyoruz. Şarkı yaptım arkadaşlar. O kadar mutluyum ki. Uh, arkadaşlar bu en son gelmediydi. O yüzden oyuna çok teşekkür ederim. En son gelmediği için pardon. Arkadaşlar ben oraya bir geçemedim ya. Ben bunu hayatımda bir kere bile geçemedim. İlk kez inşallah bir gün geçeceğiz. Şu hep hatalar oluştu bakın. Ben düşmedim. Bak sonra sinirleniyorum. Düşmedim ben. Kayıt var burada koskoca. O kayıt yalan söylemez bize. Yalan. Yalan demez bize. Yalan demez bize. Ona asla yalan diye konuşmayız. Bizim her şeyimiz kahretsin. Abi ben nasıl düştüm? A. Müdürü. A. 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 Abi. Abi nasıl ya? Abi çok saçma. Ha, son kişi olarak. Yes be. Son kişi olarak girdik. Ay çok korktum. Abi çok korktum. Bu arada arkadaşlar kim Türk, Türk Telekom kullanıyor? Hemen Türk Telekomcular hemen like'a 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 like'a. Arkadaşlar o öyle bir şey ki yani. Hiç internet çekmiyor ve ikinci etapta yani uçtuk arkadaşlar. Uçtuk. Allah uçtuk arkadaşlar. Yemin ederim uçtuk yani. Geçtim. Yes. Hayır.
Bakın bu haritada eğer hata olursa ağlarım. Şu an burada kaç kişi var ki? Tam burada sekiz kişi var herhalde. Allah bismillah. Hayır. Hayır hayır. Düşme. Kanka git burada istersen. Abi hayır hayır, adama bakıyordum ama hile var. Abi bunu geçmem lazım. Geçtim. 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 Evet. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hüsü. Yes be. Yes be. Yes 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 be. Yes be. Yes be arkadaşlar. Çok iyi geçtik burayı. İşler yolunda bebek, işler yolunda. Yes baby. Arkadaşlar son inşallah güzel bir şey gelir. Amin amin. Amin diyecektim. Arkadaşlar inşallah bitiririz. Yani ne diyeyim ben. Abi güzel hemen gelsin yakınımızda bir yerde. Adam ya böyle ağlayayım. Ben şimdi ne yapayım ya? Hayır. Abi şansım ya. Hah, şöyle oyun. Hah, şöyle oyun. Hah, şöyle. Kanka bir kişi nasıl düştü? İki, iki kişi gitti arkadaşlar. Üç kişi inşallah olacak. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ya. Evet, bir yerimizi aldık. Arkadaşlar burada elliyi alıp sonrasında şu doksanlığı alıyorum. Yani şu, şunu alabilir miyim ki? Yok, bu bölüm değil. Yarınki bölümde alıyorum. Bugün de neydi? O şu fotoğrafçı abimizde son maçımızı yapalım. Son maçımızı yapalım. Bu son maç arkadaşlar. Sonra zaten oynamayacağım. Ben oynamayacağım derken videoyu kapatacağım. Abi arkadaş üçte üç oldu ya. Yok, dörtte üç oldu. dört maç yaptık. Üçünde de ilk harita, ilk harita bu oldu yani. Üçünde ya. Hayır. Hayır. Uf arkadaşlar ya. Vallahi ben bıktım bu dünyadan da. Stumble Guys'tan da. Yani daha ne yapayım da. Abicim beni bir bırak da. Yani burada tam yüz kişi var da on altı kişi nerede? Abicim bu ne? Ee, ben ne diyorum? Ee, kafama geldi. Salak mısın ya? Estetik burnum. Allah Allah. Arkadaşlar kısmetse olurlar da.
Keyfini böldük. Pardon.
Arkadaşlar lafımı kes.